Burası Türkiye'nin akredite olmuş ilk ve en büyük ilaç Ar-Ge merkezi. yüz otuzu aşkın Ar-Ge uzmanımızla inovasyon çalışmalarımızı ileri teknolojik donanıma sahip laboratuvarlarımızda yürütüyoruz. Hastaların ilacı kolay ve doğru kullanabilmesi için özel olarak tasarlanmış cihazlarla geliştirdiğimiz inhalasyon ürünlerimizin çalışmalarını bu laboratuvarda gerçekleştiriyoruz. Geleneksel yöntemlerle aylar sürebilecek olan etken madde, yardımcı madde ve ambalaj maddesi seçimi çalışmalarını günlere indirgeyebilen teknolojik ekipmana sahip bu laboratuvardaysa ürünlerimiz için en uygun ham madde kaynağı ve ambalaj malzemesini belirliyoruz. Yüksek teknolojili ve amaca özel geliştirilmiş cihazlar ve yazılımlar kullanarak hem ham maddeleri hem de ürettiğimiz ürünleri yüksek hassasiyette analiz edip doğru üretim ve test metotları geliştiriyoruz. Ar-Ge merkezimizdeki biyoteknoloji çalışmalarımız bu laboratuvarlarda gerçekleştiriliyor. Yeni ürünlerin geliştirme süreci Avrupa G M P sertifikasına sahip pilot üretim alanlarında ve ön formülasyon laboratuvarlarında bilimsel ve sistematik bir şekilde yürütülüyor. Dokunduğumuz hayatları iyileştirmek, en etkili ve en güvenilir tedavinin vazgeçilmez parçası olmak için bin dokuz yüz on iki yılından bu yana ilaç üretiyoruz. Avrupa Sağlık Otoriteleri tarafından G M P onaylı tesisimizde modern ve çevre dostu teknolojiler kullanarak tablet, kapsül, toz granüller, saşe, inhalasyon için toz içeren kapsül, efervesan, şurup, süspansiyon, oral damla, sprey, losyon, krem, pomat, jel ve supozituvar üretimi gerçekleştiriyoruz. Yüksek üretim kapasitemizle dünyanın lider ilaç üreticilerinden biri olma yolunda ilerliyoruz. iki bin on üç yılından bu yana dünya standartlarında teknolojiyle inhalasyon için toz içeren kapsül üretimi yapıyoruz. Özel teknoloji gerektiren efervesan üretimini bu alanda gerçekleştiriyoruz.
Geleceğin teknolojisiyle donatılmış ve yüksek hıza sahip üretim ve ambalaj hatları, teknisyenler ve mühendisler tarafından veriye bağlı akıllı karar destek sistemleriyle yönetiliyor. Dünyaca ünlü İtalyan mimar Dante Benini'nin mimari tasarımı, üretim optimizasyonuna önemli katkı ve avantaj sağlıyor. Burası kalite bölümümüz. Hayatı iyileştiren ürünlerimiz, uluslararası ve yerel otoritelerin gereklilikleri doğrultusunda güncel teknolojiye sahip ekipmanlarla bu laboratuvarlarda kontrol ediliyor. Ambalaj malzemeleri ve ham maddelerin depolandığı, teknolojinin ulaştığı son noktayı temsil eden teknolojistik merkezimizde malzeme hareketlerini bilgisayar kontrolünde gerçekleştiriyoruz. Bizim işimiz sadece ilaç üretmek değil, bizim işimiz iyileştirmek.